Ah, canım benim. Alırız onları biraz sonra, Yakup Bey'le devam edelim. Evet.
Siyaset, evet, bu 24. dönem milletvekili genel seçimlerinde Samsun'dan AK Parti milletvekili aday adayı olarak başvurmuştum.
Evet.
Sebebi neydi? Sanayinin içerisinden gelerek, yani oradaki kardeşlerimizin yağlı ellerinin haklarını biraz daha ileriye götürmek, haklarını alabilmesi babında mutlaka alıyorlardır ama bunların daha iyileştirilmesi ve bunun yanı sıra işte ne bileyim Fatma teyzenin fındık toplarken hak etmiş olduğu alın terinin haklarının biraz daha ilerisine alabilmek, vatandaşlarımızın dertlerine derman olabilmek için sanayinin de içerisinden biri gelir olarak milletvekili aday olmak istedim.
Evet. Evet.
Asıl amacım bir tanesi demokrasi şehidimiz, düzmece mahkemelerle hukuk cinayeti işlenerek asılan rahmetli Menderes'in cezaevinde kalmış olduğu, yemiş olduğu yemeğin, kalmış olduğu zaman zarfındaki yediği yemeğin ve astıkları ipiyle verdikleri asan celladın dahi parasını rahmetli Menderes'in eşinden isteyen zihniyetle mücadele için aslında.
Oo.
Evet. Bu kapsamlı bir mücadeleydi.
Bak bunu yeni duyuyorum.
Evet, yani adamı asacaksın, hukuk cinayeti işleyerek haksız yere asacaksın, anayasayı değiştirecek çoğunlukta meclise gelen bir başbakanı asacaksın, ondan sonra kalkacaksın, sen yediği yemeğin, astıkları ipin ve celladın parasını kalkacaksın, ailesinden isteyeceksin.
Bunu yeni duyuyorum. Allah Allah.
Bu zihniyetin karşısında olmak için aslında, evet, bunun karşısında olmak için milletvekilliğine aday oldum.
Bunu yeni öğrendim. Vallahi yeni duydum.
Ancak tabii ki takdir Sayın Başbakanımızın da her şeyin yeri ve zamanı var diye düşünüyoruz.
Tabii. Tabii.
Ve bu bapta benim bir çok özel bir projem vardı. Her zaman bunu söylemişimdir. Yine de burada söyletmekten iftihar ediyorum. Çarşamba ve Bafra'yı birbirine bağlayacak devlet demiryolları hattını döşemek.
Hmm.
Müthiş bir projeydi. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Çarşamba Ovası ile Bafra Ovası'nı birbirine bağlıyorsunuz. Ve bu geçiş güzergahlarından geçecek. Yani bu devre mülk yatırımlarından tutun da o kadar bir ekonomik cazibeye sahip olacaktı ki yani anlatılmaz derecede müthiş projeydi.
Evet. Hı hı.
Zaten bir çarşamba hattımız var.
Var.
Mevcut bir rehabilite edilecek ve bunun akabinde de Yani Bafra'ya bir hat çekilecekti. 3-4 sefer ray otobüsümüz konurdu. Muazzam derecede yolcu akışı, müthiş bir proje olacaktı.
Evet.
Asıl hedefim yani Samsun'a kazandırmak için bu projenin başında olmak, bu projeyi yönetmek, yakından alakadar olmak için AK Parti'den milletvekili adayı olmuştum.
Evet. Hayırlısı olsun. Belki başka bir zaman.
Hayırlısı olsun, dediğim gibi her şeyin yeri ve zamanı vardı.
Evet.
Ancak işte biraz önce bahsettiğim gibi bu zihniyetlerle mücadele etmek bizim temel şartlarımızdan birisiydi.
Evet. Nilay'cığım alalım mı mesajlarımızı? Alalım canım. Hadi bakalım paylaş.
Önce beğenilerden başlayayım ablacığım gene.
Söyle hayatım, tamam.
Seçkin Mucuk, Başaran Bit, Erman Palancıoğlu, Karadenizliler Buraya, Mehmet Uzunay, Fatih Baykal, Esma Nehir Keydal, Ziya Bayındır, Özpoyraz Sevgi, Ayla Çakar, Mustafa Kaya. Bunlar beğenenlerimiz.
Evet.
Bir de ünlü tiyatrocumuz Baykal Kent'e başsağlığı dileyenler.
Alalım onları da, taziyeleri de alalım.
Başaran Bit, Mehmet Uzunay,
Başaran Bulut. Başaran bitti Bulut.
Bit yazmış.
Başaran abi.
Bit yazılmış da o yüzden.
Başaran Bulut. BLT.
Tamam, öyle söyleriz o zaman, düzeltiriz.
Tamam. Tamam.
Başaran Bulut.
Olsun.
Mehmet Uzunay, Seval Lazoğlu.
Evet. Başsağlığı dileklerimiz bunlar da.
Evet, bunlar başsağlığı dileyenlerimiz. Bir de Mustafa Sarı Yüce var. Olay Gazetesi Genel Koordinatörümüzün Yunus Bey'e başsağlığı diliyorlar.
Aa, sağ olsun dostlarımız, bak yalnız bırakmıyorlar.
Evet.
Yunus abiye muhakkak yarın bunu ileteceğim. Benim mesajlar kısmında da mesajım vardı. Yakinen beni bilir çünkü sağ olsun sevgili Tansu Okan'ın orada mesajı var. Taziye dileği var. Tanju Okan'ın oğludur kendisi Tansu.
Öyle mi?
Nişantaşı'nda biz bir dönem komşuluk yaptık kendileriyle. Ben Tanju Okan'ın evinde ne güzeldir ki ne büyük kısmettir yaşama şansını elde ettim. 17 yıl Tanju Okan'ın evinde yaşadım Yakup'cum.
Oo.
Evet, uzun bir süre. Tanju Okan'ın oğlu da Tansu'dur. Tansu da benim onlarla olan iletişimimi, diyaloğumu çok iyi bildiği için zaten sabah gözümü açar açmaz Tansu'nun mesajını gördüm. O yüzden sağ olsun Tansu da mesajıyla destek verdiğinden dolayı. Ya valla insan ne bileyim üzülüyorsunuz yani bir ekmeği belki paylaştık, yeri geldi, yeri geldi güldük, yeri geldi üzüldük, yeri geldi ağladık, anladın mı?
Evet.
Böyle bir diyaloğu olunca insanın da dolayısıyla pek tabii ki yansıyor.
Mutlaka ister istemez insan alıştıklarını kaybetmenin hüznü içerisinde mutlaka
Tabii mesela Yunus abinin işte anneciği gitti. Kaç yaşında olursa olsun güzel yaşamış 80 yaşına kadar. Allah rahmet eylesin ama sonuçta anneciği daha sağ tarafı gitti yani Yunus abinin.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz onun ne kadar üzgün olabileceğini?
Neyse, kaldığımız yerden devam edelim gene. Evet Yakup'cum.
Ben TCDD Genel Müdürlüğü'nün hedeflenen 2013, 2023, 2015 projelerinden başlama ve bitiş sürelerinden biraz bahsetmek istiyorum.
Evet. Hay hay, buyur canım.
Ankara-İzmir projesi, Ankara-İzmir-Manisa üzerinden 663 kilometre.
Evet.
Bunlar hızlı tren projeleri.
Hmm.
Ankara-İzmir Kemalpaşa üzerinden 624 kilometre. Seyahat süresi Manisa üzerinden bugünkü süreyle 14 saat. Ankara-İzmir Manisa üzerinden 3 saat 50 dakika. Ankara-İzmir Kemalpaşa üzerinden 3 saat 20 dakika olarak belirlenmiştir. Maliyet olaraksa 2 milyar 350 milyon. Başlama tarihi 2010, bitiş tarihi ise 2015'tir.
Evet.
Halkalı Bulgaristan hattımız devreye girecek.
İşte.
Mevcut hattın uzunluğu 290 kilometre.
Halkalı Bulgaristan.
Halkalı Bulgaristan hattı. Evet.
Bulgaristan.
O 290 kilometrelik bir hattımız var.
Evet.
Hızlı tren hattı 231.7 kilometre. Maliyeti bugün 750 bin dolar.
750 bin dolar. Bayağı iyi.
Başlama tarihi 2010, bitiş tarihi 2013.
Evet.
Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars hattı. Yani çok önemli Anadolu projelerinden bir hat.
Evet.
Mevcut hat 763 kilometre. Hızlı tren hattı 710 kilometre.
Evet.
Sivas-Kars seyahat süresi, bakın dikkat edin buraya. Sivas-Kars arası 5 saat.
Sivas Kars arası.
Kars arası 5 saat.
Şu anda kaç saatte?
Şu anda nereden baksan 12-13 saattir.
Oh oh oh. Ne kadar düşüyor, ne kadar şeyler.
Maliyeti ise 4 milyar dolar. Yani müthiş rakamlar bunlar.
O zaman Türkiye genelinde bir açılım var bu demir yollarıyla ilgili diyebilir miyiz böyle?
Yani evet, devlet demiryollarının Türkiye açısından, yani sadece Samsun bazında değil, yani Türkiye açısından yani müthiş bu proje, hızlı tren projesi mevcut.
Evet. Evet.
Bunun yanında konvansiyonel hatların yenilenmesi var. Bunun yanında diğer hatlarda iyileştirme yapılarak işte ne bileyim ara hatlar çekilerek yolcu ve yük taşımacılığına açılımı var.
Hı hı. Evet.
Başlama tarihi Sivas-Kars hattının başlama tarihi 2010, bitiş tarihi 2014 yılının sonunda Sivas-Kars devreye girecek ve 5 saat içerisinde halkımız tabii 2010 yılında başlandı.
O zaman başlandı orası. Başlandı, aktif yani şu anda.
Evet, 2010 yılında başlandı ve 2014 yılında bitecek.
Evet.
Ama bu işte dediğim gibi bakın Sivas-Kars arasının maliyeti bugün 4 milyar doları buluyor.
Evet.
Yani müthiş bir rakam.
Tabii.
Bunun pahalı olduğundan bütçeye çok yük getirmekte. Tabii herkes her yere tren ister.
Tabii.
Hızlı tren ister, evin önünden geçmesini ister. Ancak ekonominin vermiş olduğu şartlar doğrultusunda biz bunları gerçekleştirmeye TCD Genel Müdürü olarak çalışılacaktır.
Hadi bakalım inşallah. Bugün çok güzel bilgiler aldık sizden Yakup Bey.
Evet. İşte dediğim gibi devlet demiryolları konfor, zaman, tasarruf ve ucuz taşıma.
Evet.
Yani sloganımız bu.
Mesela Ankara, pardon Samsun İstanbul rakam dedin de ne kadar olur mesela bilet parası? Hani bir kişi ne kadara gider gelir?
Yani çok makul fiyatlarla, yani öyle bir ahim şahim fiyatlar değil. Bugün sanıyorum son fiyatlarına haberim yok ama geçen yıl 2011 yılında Ankara Eskişehir 30 lira civarındaydı.
Hmm.
Yani 30 lira bir rakamı vardı. Bu olsa ne olur?
Evet.
Yani makul.
Açılana kadar bizim burası 40 olsun hadi.
Efendim, 50 olur yani, başka bir şey olmaz ama
Hadi 50 olsun. Karayoluyla hemen hemen eşit gibi olacak ha?
yani bu trenlerimizin içerisinde her türlü konfor var. Yani işte ne bileyim bazen mini barı var, lokantası var içerisinde efendim, diğer trenlerimizde de mevcut bunlar.
Evet. Evet.
Telefonu mevcut. Yani konfor en üst düzeyde. Yani vatandaşa hizmet en üst düzeyde tutulmaktadır yani.
Kaliteli bir konfor. Ya ya. Kaç kişi mesela gider gelir şöyle bir hesap edersek yani kaç kişi alır yani tren ne bileyim işte hani otobüs olsa kaç kişi alsın diyeyim de şimdi bir de çok uzun bir ya böyle trende.
Yani şöyle söyleyeyim, toplamda takriben herhalde 5 set takıyorlar. 70 kişiden ne yapar? 80 kişiden 5 kere 8, 400-500 yolcuyla rahat bir şekilde gidip gelebiliyor.
Oo,
Evet. Bugün bir taşımacılıkta da şöyle bir şey var. Bir vagon 5 tane tıra bedel.
evet. Bir vagon beş tane tıra bedel.
Evet, yeri 5 tane tıra bedel. Düşünebiliyor musun? Evet.
Vay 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 vay.
Yani bunun zamandan tasarruf, işte efendim yakıttan tasarruf, bunun kazası, yani minimum tabii ki.
Minimum tabii.
Yani bunların hepsi hesap edildiği zaman, evet, evet.
Çok sık karşılaşılmıyor tren kazalarıyla. Çok istisna.
Muazzam devlet demiryollarımız gerçekten son dönemin 50 yıldır çivi çakılmayan devlet demiryolları son zamanda gerçekten büyük bir atılımdan ziyade çağ açmıştır.
Atak.
Gerçekten hızlı trenlerin devreye girmesiyle ülkemize büyük bir refah kazandıracak projeler yapmıştır ve bundan sonra yapmaya devam etmektedir zaten.
Evet. Evet.
Ben inanıyorum ki Türkiye'nin 3'te 2'si 2023 sonu itibariyle hızlı trende kavuşacaktır diye ümit ediyorum.
İnşallah, inşallah.
Evet, ümit ediyorum.
Kavuşsun tabii ki. Bakın vermiş olduğunuz süreler, ondan sonra konfor, kalitede sınır tanımıyorsunuz. Yani böyle güzel alternatifler sunulunca insanlar da dolayısıyla tercih edeceklerdir yani tren yolculuğunu. Biraz zor olacak gerçi onları çekmek, insanları çekmek treni ama artık ne gibi bilmiyorum, cazip kampanyalar mı yaparsınız, ne yaparsınız?
Şimdi hani biraz önce işte zaten biraz önce de yayının başında söylediğim gibi bir defa trenle seyahat eden bunun tadını aldıktan sonra bırakması mümkün değil yani.
Evet. Bırakamayacak, evet.
Gerçekten o konforu, o hızı ne bileyim gördükten sonra, onun içerisindeki o sıcaklığı yakaladıktan sonra bırakması mümkün değil gerçekten.
Evet. İnşallah.
Ve insanlarımız şöyle söyleyeyim, yani düşünebiliyor musunuz? Hem ucuza gideceksiniz, hem konforun üstünü yakalayacaksınız, hem güvenli gideceksiniz, hem zamandan tasarruf edeceksiniz.
Tabii. Evet.
Yani niye tercih etmesinler?
Evet.
O bazdan kazanan halkımız olacaktır diye düşünüyorum.
Tabii. Tabii inşallah. Ben de çok isterim tercih edilsin. Zaman çünkü özellikle iş sektöründe olan kişiler için çok değerli. Ve gidiş gelişler de onlar için diyorsunuz ki 3,5 saat hani gidiş, 3,5 saat dönüş, sabah gideceksiniz İstanbul'a, atıyorum işinizi göreceksiniz.
Bak.
Akşam da Samsun'a döneceksiniz. Vallahi çok güzel bir şey, inanılmaz güzel.
Evet, evet.
2013 yılında inşallah hepimizin tercih etmiş olduğu yol olacak diye düşünüyorum.
Bugün Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa'daki taşımacılığın %98'i demiryollarıyla, %2'si karayoluyla yapılmakta.
Evet. Evet.